Bugün, bugün krem karamel yapacağız. Krem karamel için ilk önce karamelinden yapmaya başlıyoruz. Burada elimizde yüz gram şeker var. yüz gram şekeri tenceremize koyuyoruz. Bir şekilde dağıtıyoruz. Daha sonrasında yaklaşık elli mililitre, yani üç yemek kaşığı kadar üç yemek kaşığı kadar su koyuyoruz. Ocağımızın altını açıyoruz. Orta ateşte kahverengileşene kadar, karamel, karamelleşene kadar, renginden kadar kaynatacağız. Biraz da şöyle limon suyu ekliyoruz. Şimdi burada üç tam yumurta, iki tane de sadece yumurtanın sarısı var. Bunu karıştırıyoruz. Yumurtamız iyice karıştı. Şimdi burada sütümüzü tencereye ekliyoruz. Daha sonrasında şekerimizi de ekliyoruz. Biraz da vanilya ekstraktı ekliyoruz. Ve bu şekilde kaynatmaya başlıyoruz. Şimdi bunu biraz karıştırıyoruz. İçindeki şekerin erimesi için ve vanilya ile birlikte sütle tamamen karışması için. Biraz altını kısalım. Sütün kaynamasını istemiyoruz. Sadece biraz sıcak olması lazım. Yoksa yumurtayı pişirir. Sütümüz iyi bir sıcaklığa geldi. Kontrol edelim. Yumurtayı pişirmeyecek bir sıcaklıkta. Bunu şimdi yavaş yavaş temperleyerek yumurtayla birlikte karıştırıyoruz.
Şimdi bu sütümüzü süzüyoruz. Daha güzel bir piştikten sonra daha güzel bir görünüş olması için ve köpüklerini almamız için. Şimdi tabak karamelimizi koyduğumuz tabaklara bunu yavaşça ekliyoruz. Bu şekilde. Şimdi karamelimiz oldu. Rengini aldı. Şimdi bunu tabaklı kaplarımıza alacağız. Yemek kap olmadığı için tabak kullanıyorum ben. Şimdi kabımıza sıcak su ekliyoruz. Yarısına kadar. Sıcak su ekledikten sonra fırına koyacağız. Şimdi fırınımızı daha önceden ısıttık. Fırınımıza koyacağız bu şekilde. Kapatıyoruz. kırk dakika boyunca pişecek. Krem karamellerimizi çıkardık. Şimdi bunları dolaba koyacağız. üç dört saat kadar bekleyecekler. Daha sonrasında yemeğe hazır hale gelecekler. üç saatin sonunda dolabımızdan çıkardık. İyice soğudu. Benim kullandığım e, tabaklardan dolayı şekli biraz düzgün değil ama daha düzgün kaplar kullanırsanız güzel bir şekli olur. Oldu. Afiyetle yiyebilirsiniz.